Sayın Başkan Vekilim, Türkiye Boks Federasyonu'nun çok değerli yönetim kurulu üyeleri, Türkiye Boks Federasyonu Merkez Hakem Komitesi, Disiplin Kurulu, Yönetim Kurulu, Eğitim Kurulu üyeleri, Cumhuriyet Savcımız Sayın Kaan Ergün Bey, Olimpiyat Şampiyonu Güreşçimiz Mehmet Akif Birim Bey, teşkilatımızın kıymetli mensupları, değerli sporcular, Kastamonu Kadıdağ Milli Takımlar Kamp Eğitim Merkezi açılış törenine tekrardan hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Öncelikle açılış konuşmalarını yapmak üzere Türkiye Boks Federasyonu Başkan Vekilimiz Sayın Hasan Kartal Bey'i alkışlarınızla kürsüye davet ediyorum.
Teşekkür ederim. Saygıdeğer arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Sayın Valim, delikanlı sizi atladı ama farkında değil. Sayın Vali Yardımcımız da aramızda. Arkadaşlar, güzel bir tesis. Diğer tesisleri de gezdik, gayet güzel. Gerçekten Spor Bakanlığı'nın çok güzel bir hediyesi. Bence hem boksa hem diğer spor dallarına da Spor Bakanlığımızın yapmış olduğu çok güzel tesisler var burada. Sanıyorum ki bu Avrupa'da böyle bir tesis var mıdır bilmiyorum. Ben görmedim ama inşallah daha iyi olacak. Biz boks camiası olarak da böyle bir tesiste olmamız, böyle bir tesisi Sayın Başkan'ın da bizlere tabii onun uğraşısıyla da bu şekle geldi. Bu şekle getirip bizlere emanet etmesi de gayet güzel bir şey. İnşallah burada daha iyi sporcular yetiştireceğiz. Daha güzel, mutlu kamp günlerimiz olacak. Gerek de yok yani, ses de duyulur. İnşallah daha başarılı sporcular olacak. Şimdi amaç sporda başarılı olmak. Bir ikincisi gençlere sporu öğretmek ve sporcu yetiştirmek. Onun için hocalarım, sevgili hocalarım, sizlere çok iş düşüyor. Her mahallede çocuklarımıza sporu öğretelim. Çünkü artık öyle bir hale geldik ki herkesin elinde bir iPad, çocuklar iPad oynuyor. Biz sporu öğretmemiz lazım. Birbirleriyle kaynaştırmamız lazım. Çocuklarımızı bu ülkeyi emanet edeceğimiz şekle getirmemiz lazım. İnşallah biz boks camiası olarak elimizden geleni yapacağız diye düşünüyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Konuşmalarından dolayı Türkiye Boks Federasyonu Başkan Vekilimiz Sayın Hasan Kartal Bey'e teşekkür ediyoruz. Şimdi de konuşmalarını yapmak üzere Kastamonu Vali Yardımcımız Doktor Hakan Kübalı Bey'i kürsüye davet ediyoruz.
Evet, Sayın Boks Federasyonu Başkan Vekilim, Boks Federasyonu Yönetim Kurulu Sayın Başkanım, İl Başkanım, çok değerli misafirler, hepiniz Sayın Savcım, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Çok mutluyuz. Neden mutluyuz? Çünkü ülkemize yeni bir tesis kazandırmanın ve onun açılışını yapmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Ülkemiz güzel tesislerle her tarafta aydınlansın, kalkınsın, ulusal olarak gurur kaynağımız olsun. Sporcularımız buralarda eğitim görsünler ve dünyanın dört bir köşesinde anlı şanlı bayrağımızı temsil etsinler, İstiklal Marşımızı söylesinler. Gurur duyarız, mutluluk duyarız, heyecan duyarız. Değerli arkadaşlar, spor barıştır. Spor evrensel bir dili olan bir daldır. Spor aynı zamanda ulusların prestijidir. Spor saygıdır, sevgidir, ahlaktır. Spor arkadaşlar uluslararası etkinliklerle öne çıkan bütün dünyanın ilgi odağıdır. Türkiye Cumhuriyeti sporun her alanında en ileride olmalıdır. Atatürk bize ne hedefi göstermişti? Çağdaş uygarlık düzeyine erişme hedefi. Her alanda, boks alanında da, sporda da biz Cumhuriyetimizi, ülkemizi en ileri ülke yapacağız. Türk ulusu en iyisine layıktır ve dünyada her alanda başarı sağlayan, sağlamaya da yeteneği olan bir ulustur. Arkadaşlar, şunları da söylemek istiyorum. Ne diyordu Atatürk? Ben sporcunun zeki, çevik, aynı zamanda ahlaklısını severim. Yani sporun ahlak olduğunu Atatürk bir hedef olarak göstermiş. Karşılıklı saygıdır. Değerli arkadaşlar, dünyada başka bir lider var mıdır? Bir spor bayramı ilan etsin ve ulusuna armağan etsin. Yoktur. Evet. Biz çocukluğumuzda Cemal Kamacılarla büyüdük. Onların sabah 4'te Avrupa'da Avrupa şampiyonu olmak için verdikleri o müsabakalarda uyumazdık. Niye? Bayrağımız dalgalansın, biz de mutlu olalım arkadaşlar. Bu tesislerde Kastamonu'da biz şunu da söylemek istiyorum. Valilik olarak Sayın Valimizin önderliğinde Kastamonu'yu bir spor merkezi yapıyoruz arkadaşlar. Özellikle bu bölgede sadece Burası değil. Aynı zamanda sporcuların kamp yapmak üzere, kalmak üzere kaldığı tesisler var. Gençlik Spor Bakanlığı'nın eğitim tesisleri var. Arkadaşlar, son derece güzel spor sahalarımız var. Biz her alanda Kastamonu'da Türkiye'yi spor merkezi yapmak için çalışıyoruz. Ve yaptık da, yapıyoruz da. Çünkü Kastamonu arkadaşlar Türkiye'nin en güzel şehri. Kastamonu atmosferiyle, havasıyla, suyuyla, güzellikleriyle tam da sporcularımızın kamp yapacağı, uluslararası müsabakaların yapılacağı bir ildir arkadaşlar. Böyle bir ilde bulunuyoruz. Tesise emek veren, bu tesisin üretimine katkı sağlayan, planlayan, ödenek sağlayan, taş koyan herkesi, burada herkesi selamlıyorum. Teşekkür ediyorum, minnettarlıklarımı ifade ediyorum. Bugün bu açılışa gelen herkese de ayrıca saygılar, teşekkürler ediyorum. Hayırlı olsun.
Konuşmalarından dolayı Kastamonu Vali Yardımcımız Sayın Doktor Hakan Kübalı Bey'e çok teşekkür ediyorum. Saygıdeğer protokol, değerli katılımcılar, şimdi de konuşmalarını yapmak üzere Türkiye Boks Federasyonu'na yıllarını vermiş olan, herkesin bir davası vardır, bizim davamız boks. Ve ömrünü boksa vermiş olan, yaklaşık hayatında 20-30 yılı boks sporu işe adamış ve boks tarihi boyunca 100 yıllık boks tarihi, Cumhuriyet'le yaşıt bir boks federasyonumuz var. 87 yılda alınan madalyaları 13 yıla sığdırmış olan ve olimpiyat madalyasını, altın madalyasını ülkemize kazandıran, bizleri de bu arada toplayan, burada toplayan Türkiye Boks Federasyonu Başkanımız Sayın Eyüp Gözgeç Bey'i büyük alkışlarınızla kürsüye davet ediyorum.
Sayın Vali Yardımcım, Sayın Savcım, Başkan Vekilim ve kıymetli yönetim kurulu üyeleri arkadaşlarım, uzaktan buraya teşrif eden çok değerli antrenörlerimiz, hakemlerimiz, sporcularımız ve aynı zamanda özel misafirimiz olan Mehmet Akif Pirim, olimpiyat şampiyonu güreşçimiz. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz, safa geldiniz. 2010 yılında kamp merkeziyle ilgili biraz hikayesini anlatmak istiyorum. 2010 yılında buraya biz federasyona başkan olduğum zaman o günkü yönetim kurulu üyesi arkadaşlarımla ve bugüne kadar gelmiş olan değişik zamanlardaki yönetim kurulu üyesi arkadaşlarımın katkılarıyla bizim bir kamp merkezimiz olmadığını tespit etmiştik. Zaten biliyordum ben. Daha önce başkan vekilliği yaptım, as başkanlık yaptım. Bir dönem yönetim kurulu üyeliği yaptım. Sonra başkan oldum ben.
O zamanki genel müdürümüz Kastamonlu'ydu. Sonra Abana'da belediye başkanlığı yaptı Yunus Akgün. Buradan ona çok teşekkür ediyorum. Selamlar da gönderiyorum. Dedik ki böyle böyle burada bir atıl durumda olan bir bina vardı. Bu bina çok atıl durumdaydı. Sağ olsun bu Boks Federasyonu'na burayı tahsis ettiler. Ve o gün 2010 yılında imza attık. Bugüne kadar burayı kullanmış olduk. Tabii artık öyle bir duruma geldi ki burası kullanılamaz hale geldi. Burada kamp yapan tüm sporcular bilirler. Evet, kendi yerimizdi, sıcak yuvamızdı. Ama ayrıca buradaki gıda, beslenme falan bizim hiçbir yerde olmayan durumdaydı. Ama yerlerimizin fiziki olarak artık yıpranmıştı ve müsait değildi. Dolayısıyla şimdiki bakanımız Sayın Osman Aşkın Bakan, birkaç bakanımıza söylememize rağmen Osman Bey bakan olduktan sonra durumu arz ettik. Sağ olsun da talimat verdi. Bu binanın yapılması için sıfırdan söküldü. Bu duruma gelmiş oldu. Şu an için yine fiziki eksiklerimiz var. Çünkü bu bir inşaattan çıkma halidir. Herkesin evinde olduğu gibi ev dizmek, iş dizmek, bu gibi yerlerde dizmek için açılması lazım. Zamanla eksikler tespit edilir, tamamlanır diye. Bugün de buraya toplandık. Bu güzel tesisimizin açılışına burası inşallah hayırlara vesile olur. Buradan bugüne kadar çıkmış olan şampiyonlardan daha niceleri çıkmış olur. Bu temennisiyle sizleri de buraya davet ettik. Uzaktan geldiniz, kırmadınız. Kendi evinize geldiniz aslında. Burası bizim evimiz değil. Burası boks camiasının evi. Boks camiasının şu andaki mabedi diye söyleyebilirim. Tabii burayı biz tek başımıza yapmadık. Burayı biz yönetici arkadaşlarımızla yaptık. Şu anda mevcut olan yönetim kurulumuz var. Ondan önceki yönetim kurulu arkadaşlarımız var. Ve rahmetli olanlar var 2010 yılında. Onlar rahmete gidenlere Allah'tan rahmet diliyorum. Bakanlara cennet olsun diyorum. Yaşayan ve bugün hiç aramızda olan herkese de Allah'tan sağlık, mutluluk diliyorum. Bu bina bize çok şampiyonlar çıkardı. Müsaadeniz olursa ben o şampiyonlarımızı bu yanıma almak istiyorum. Ben isim söylemiyorum. Gülseren Çakıroğlu gelsin. Bize Olimpiyata giden şampiyonumuz geldi bize. Hatice. Gel, gel, gel.
Sıraya bakıyorum ama kim var arkadaşlar? Gelin, gelin, gelsin, gelin.
Dünya şampiyonları.
Gelin, gelin. Gülsene. Kaan nerede, Kaan?
Esra var başkanım.
Kaan nerede? Kaan buradaydı ya.
Gençler göremedik.
He? Bakın ya, Kaan'ı çağır yavrum. Selçuk, bu Kaan yok.
Emrah geçsene.
Şimdi bereketi çok fazla olunca artık sahneye sığmayan şampiyonlarımız var. Bak sahneye bile sığmıyor şimdi. Buraya dizileceğiz böyle.
İnşallah.
Daha burada olmayan bir sürü insanlarımız var. Tabii bunlar bizim Türk boksunun, Türk sporunun gözleridir. Her olimpiyatta, her dünya şampiyonasında Türkiye'yi gururlandıran şahsım ben federasyon başkanı olarak temsil ediyorum. Ama asıl emekçiler sizlersiniz. Bunları yetiştiren antrenörler sizlersiniz. Sizler var olmasaydınız bunlar olmazdı. Bunlar olmadıkça biz olmayız. Demek ki biz birbirini tamamlayan takımız biz. Onun için ben hepinizin bütün bu sporcuları alkışlamak için bir tekrar rica ediyorum. Mikrofonu vereceğim onlara. Kendilerini tanısınlar. Bir cümle, yani bir adı, soyadı ve başarısını bir söylesinler size bir. Biliyorsunuz ama Sayın Vali Yardımcımız bilmiyor. Savcı Bey bilmiyor. Onlar da tanımış olsun.
Ben Gamze Soğuksu, Ordu ilini temsil ediyorum. Ordu Büyükşehir Belediye Spor Kulübü'ndeyim. Antrenörüm Muhammed Çat. Yaklaşık 8 yıldır boks branşıyla uğraşıyorum. 3 Avrupa ikinciliğim, bir Avrupa şampiyonluğum var.
Aleyna Demirkır, Trabzonsporcusuyum ama Fenerbahçe Kulübü'nün adına dövüşüyorum. O iki Avrupa üçüncüsüyüm.
Merhabalar, ben Pınar Benek. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Şırnak adına dövüşüyorum. İki tane Avrupa üçüncülüğüm, bir tane de dünya ikinciliğim var.
Herkese merhaba, ben Gizem Özel, Elazığ Belediye Spor Kulübü'nün sporcusuyum. Antrenörüm Cemil Döndü. İki defa Avrupa üçüncüsü oldum, bir defa Avrupa ikincisi oldum, Akdeniz Oyunları'nda üçüncü oldum, sekiz defa Türkiye şampiyonu oldum. En son 2024 Paris Olimpiyatlarında ülkemizi temsil ettim. Teşekkür ederim.
Adım Hayvan Soyadım Toprak, Trabzon adına dövüşüyorum. Muhammed Çat antrenör. İki kere Avrupa, bir kere de dünya şampiyonu oldum.
Hepiniz hoş geldiniz. Ben Busenaz Çakıroğlu. Yeni açılan yer hem ülkemize hem Türk boksuna umarım en hayırlı şekilde sebep olur. Nice şampiyonlar çıkar. Tekrardan hepinize teşekkür ederim.
Ben Hatice Akbaş, Olimpiyat Gençlik Dünya Şampiyonu sporcuyum. Fenerbahçe Spor Kulübü sporcusuyum. Hepiniz hoş geldiniz. Saygılar olsun.
Adım Büşra Şılday, Fenerbahçe Spor Kulübü sporcusuyum. 5 defa Avrupa şampiyonluğum, dünya şampiyonluğum, Avrupa üçüncülüğüm var. Bu bina hepimize hayırlı uğurlu olsun. Bir sürü altın madalya getirmeyi nasip etsin inşallah.
Ben Nurselen Yalgıntekin, Şırnak Bölgesi sporcusuyum. Bir Avrupa şampiyonluğu, bir Avrupa ikinciliği, bir de üçüncülüğüm bulunmakta.
Merhabalar, ben de Esra Yıldız Kahraman. Avrupa ikinciliğim, dünya ikinciliğim. En sonunda Paris Olimpiyatları olimpiyat üçüncüsüyüm. Hepinize hayırlı olsun.
Merhaba, benim adım Alperen Yılmaz. Rize'de yaşıyorum. Rize Spor'un öğrencisi, Rize Spor'un sporcusuyum. 5 kere Türkiye şampiyonluğum var. Bir kere Gençler Dünya üçüncülüğüm var. Antrenörüm Aydın Sakan.
Merhaba, hoş geldiniz öncelikle. Ben Emrah Yaşar, Şanlıurfalıyım. Antrenörüm Serhat Ergündüz yapıyor. Fenerbahçe sporcusuyum. U22 Avrupa şampiyonu.
Salih Samet Oruç, Kocaeli Sevinci Spor Kulübü sporcusuyum. 2024'te Avrupa üçüncüsü oldum.
Şimdi burada olanlarla yetineceğiz. Olmayanlara artık selam göndereceğiz. Şimdi bakın bir şeye dikkatinizi çekti mi? Şırnak'a uzanan biziz. Urfa'ya uzanan biziz. Güneydoğu'da varız, Doğu'da varız, Batı'da varız. Güneyde ve Kuzeyde varız. Bu demektir ki Türk boksu artık her yerde var. İnşallah bunu tabii daha da büyüterek, dalgalarla büyüterek biz Türk sporuna, Türk camiasına, boks camiasına kazandırmaya gayret edeceğiz. Çok teşekkür ediyorum.
Sevindik.
Türkiye Boks Federasyonu'nun sportif başarısı tartışılmaz. En son 2021 Tokyo Olimpiyatlarında Türkiye'nin almış olduğu iki altın madalya vardı. Biri okçuluktaydı, birisi bokstaydı. İki gümüş madalya vardı, yine birisi bokstaydı. Paris'te 8 madalya alındı. 8 madalyanın 3 tanesi, ikisi gümüş olmak üzere, biri bronz. Türkiye Boks Federasyonu. Bir de bizim güreşten, diğer branşlardan farkımız bizde repesaj falan filan yok. Bizde yeniden gidiyor. Buna rağmen Türkiye'deki Türk boksunun, biz bile bu iki tane gümüş, bir tane bronz bizi sevindirmedi. Çünkü artık altını görmüş bir federasyon. Kızlarımız işte iki tane final oynadılar. Esra çeyrek finalde yenildiği işte cinsiyetten dolayı şu anda tartışma konusu vesaire. Şimdi bizim sportif olarak bizim başarısızlığımızı söylemek için insanların kör, kulaklarının sağır olması lazım. Mali yönden hiçbir yıl ikinci yıla borçla girmedik. Ben ve yönetimdeki arkadaşlarım bir örnek vereceğim. Bu sene bize verilen bütçe Türkiye'nin en az bütçelerinden bir tanesi 29 milyon lira olmasına rağmen biz olimpiyatlara hazırlanmışız. Bütün yurt içi ve yurt dışı kamplarımızı yapmışız. Personelimizin maaşını vermişiz. Bu kamp merkezinin bütün giderleri karşılanmış. Yıldızlar, minikler, gençler, büyükler, bütün Türkiye şampiyonları yapılmış. Buna rağmen şu anda kasamızda 40 milyon para var. Yani sıfır olması lazımken veya eksi 20 olması lazımken biz o paranın dışında biz bütçemizi böyle kullanmışız. Bu da Türkiye'deki en başarılı mali yönden yönetilen Türkiye Boks Federasyonu'dur. Yakında seçimlerimiz var. Aslında burada protokolü veya sizleri de bu konuyla meşgul etmeyeceğim. Şunu söylemek istiyorum. Bir laf var hani diline söven Müslüman olsa derler. Yani bunu benzetirler. Biz doğru yoldayız. Biz işimize inanmış, daha iyisini yapmak için gayret eden insanlarız. Bize atılanlar at çamura izi kalsın derler. Bizde çamura tutmaz. Bizde kayar gider. Çünkü biz derken bütün yönetim kurulu arkadaşlarım adına söylüyorum. Daha önce çalışan arkadaşlarım da burada. Bizim hiçbir zaman yanlışımız olmadı. Olmaz. Zaten biz kendi yani maddi durumumuzla ilgili kendi kendimizi bitiremiyoruz. Bu dışarıdan bir sürü bize laflar söylendi. İşte aday olamayacak dendi. İşte ceza alacak dendi. Yok paralar bilmem ne olmuş falan filan. Bunların hepsi boşa çıktı. Hem teftiş raporlarında boşa çıktı, hem adliyedeki müracaatımızda, şikayette orada da boşa çıkmış oldu. Bunu da buradan size söylemiş olayım. Ama bizi şikayet eden adamın şu andaki yeri Almanya'da Mannheim hapishanesinde şu anda yatıyor.
İnsan kaçakçılığından, şirket patlatmadan, bilmem ne yapmadan falan filan çok uzun. Çok da başınızı ağrıtmayacağım. Bir de bu bana da çok yakışan da bir şey olmadı, onu da biliyorum. Ama bunu da söylemek zorunda olduğumu da hissediyorum. Sözlerimi bitirmeden önce gerçekten Sayın Bakanımız Osman Aşkın Bak'a çok teşekkür ediyorum. Bu binanın yapılmasında, sporumuzun bu duruma gelmesinde son yılda bize çok katkısı oldu. Buradan ona ve ekibine çok teşekkür ediyorum. Gençlik Spor İl Müdürlüğümüz burada bizimle beraber çalıştı. Onun da il müdürüne ve personeline, il müdürü gerçi buradan gitti şimdi, Trabzon'da Vakıflar Bölge Müdürü oldu. Onun da ekibine çok teşekkür ediyorum. Bir de bizim tabii burada kamp müdürümüz var. Osman Bey'e ve onun buradaki personeline, bizim kahrımızı, yalnız bizim değil, bütün sporcuları, bütün hakemleri. Biliyorsunuz sporcular biraz da nazlı olur. Hele şampiyon olursa iyice nazlı olurlar. Bunların nazıyla oynayan, bunlara her türlü yardımı yapan ekibine çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun diyorum. Tabii en son yönetim kurulu üyelerime bana verilmiş olduğu destekler olmasa ben her şeyi böyle rahatça anlatamam, konuşamam, yapamam. Onlara çok teşekkür ediyorum. Asıl geldik şimdi bu işin emekçilerine, yani sizlere. Antrenörlere çok teşekkür ediyorum. Gerçekten onların varlığı bizim varlığımız oldu. Türk boksunun. Şimdi buradaki bir sürü şampiyonlarımız dizildi. Onların hepsinin bir eğiticisi var, antrenörü var. Onların isimlerini tek tek saymak yerine, gerçi bazıları isimlerini söylediler. Ben bütün şampiyon olsun olmasın, emeği geçen bütün antrenörlere, bütün kulüp başkanlarına ve sizlere çok teşekkür ediyorum. Bu özverinizin artarak devam etmesini temenni ediyorum. Hakemlerimiz var. Zaman zaman eksik olabilir, hata olabilir ama bizim yine boksumuzu idare eden emektarlar var. Onlara çok teşekkür ediyorum. Bir de tabii kulüplerimiz var. Bizim Türk boksunun %50'si diyeceğim durumda olan Fenerbahçe Spor Kulübü var. Ankara'da yine Mansur Yavaş'ın başkanlığındaki Asil Spor Kulübü var. Ego Spor Kulübü var. Büyükşehir Belediye Spor Kulübü var. İşte Elazığ Belediyesi var. Bir sürü paydaşlarımız var. Bunların da başkanları var, yöneticileri var. Onlara özellikle buradan selamlarımı gönderiyorum, saygılarımı sunuyorum ve çok teşekkür ediyorum. Sizlerden de Selahattin Bey, bu mesajlarımızı lütfen gittiğiniz yerde başkanlara iletin. Bütün yönetim kurulu adına teşekkür ediyorum.
Aynen ileteceğim.
İsimlerini saymadığım bir sürü belediyemiz var bize. İşte Altındağ Belediyesi gibi falan. Onları böyle tek tek saymak istemiyorum. Bir de ayrıca kurumlarımız var.
Federasyonumuzun kurulları var. Onlarda işte biliyorsunuz disiplin kurulu var, hakem denetleme kurulumuz var, hukuk kurulumuz var, sağlık kurulumuz var vesaire vesaire. Onlara da buradan bize vermiş oldukları bugüne kadar destekten dolayı çok teşekkür ediyorum. İsmini unuttuğumuz veya teşekkürü edemediğimizde varsa onların da affına sığınarak sözlerimi bitirmek istiyorum. Hepinize saygı hürmet ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Konuşmalarından dolayı Türkiye Boks Federasyonu Başkanımıza teşekkür ediyoruz. Yalnız biz il temsilcileri, antrenörler olarak sadece onlara söylüyorum şu anda. Federasyon Başkanımız burada milli sporcuların hepsini çıkardı, size alkışlattı. Biz de yönetim kurulu üyelerimize, federasyon başkanımızı kuvvetlice alkışlayabilir miyiz arkadaşlar? Çünkü sporcular ringde ne kadar mücadele ediyorsa emin olun yönetim de arazide, yani masa başında o kadar mücadele ediyor. Uluslararası arenalara giden antrenörler, idareciler, il temsilcilerimiz bilirler ki bazı şeyler ringde bitmiyor. Berabere kalabiliyorsunuz, çocuğun bazı hakları yenmiş olabiliyor. Uluslararası arenalarda bu hakkı korumak için Türkiye Boks Federasyonu Başkanımız AIBA'da ne yapmıştı? Yönetim kurulu üyeliği, Avrupa Boks Birliği'nde de as başkanlık yapmıştı. Neden? Sporcuların hakkını koruyalım diye ve bu 13-15 yıllık zamana da ne yaptı? Bir sürü başarı sığdırdı. Bizi de buraya topladı. Kendisine de tekrar teşekkür ediyorum. Ayrıca katılımlarından dolayı Kastamonu Belediye Başkanımıza, savcımıza, bütün protokole ve siz değerli konuklarımıza çok teşekkür ediyorum. Saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun inşallah. Öyle yazdılar. Siz yazdınız. Tamam, gelin.
Başkan yardımcımız burada, belediye başkanı.
Ha, öyle mi? Kusura bakmayın.
Estağfurullah.
Ben de onun için şey yapınca buradaysanız.
Estağfurullah Sayın Başkanım.
Hoş geldiniz.
Tamam.
Evet. Hocam bir daha teşekkür ediyorum. Sağ olun.